Şu an elektriğin kesilme sebebi de çatımız uçtu. Çatı uçunca elektrik kablolarını koparttı. O anda biz panik yaptık. Çünkü makine çalışmayınca çocuk nefes alamaz. Yani ölümüne bile sebep olur. Onun için karşı komşudan kabloları uzattık. Karşı komşudan elektrik aldık. Onunla aspire ettik. Çocuk rahatladı. Solu bu şu 3 tane makineye bağlı yaşıyor.